Başladık mı?
Başladık aga.
İzmir vlog.
Koltuk çok rahatsızmış ya.
Lan onun ne koşun üst boşuna mı?
Aga neredeyiz?
İzmir Otoyolu E35. Efekt verdim. Bu herifin bayrağının olayı ne ya Berat?
Aga işte kaybetmeyelim diye.
Ha tamam. Şu herifin bayrağı çeksene.
Bahset bakalım.
Ha şimdi dostlar ben de size içeriğimizden bahsedeyim. Küçük sandviç ekmeği arasına taban krem peynir, üstüne ince doğranmış salatalık, onun üstüne bir yaprak kıvırcık marul ve ip incecik bir ezine peyniri. Özel olarak da beşamel sos koydum. Çok beğeneceksiniz. Yani çek şöyle kardeşim, yakından çek şöyle. Görüntüsünü görüyorsunuz.
Ekmek var sadece.
İçini göreceksiniz az sonra. Tanırmış. Ne güzel ya.
Bu İzmir işi değil sayılmaz.
Bu İzmir işi değil. İzmir işi Tofaş'ın arkası kalkık olur.
Sola al gülüm.
Aga şeyi biliyor muydun?
Efendim şu an bizi mi çekiyor?
Evet.
Evet şimdi Çeşme'deyiz.
Bodrum Palmiye Eray'ın o burada yazılmış.
Harbi diyor.
Vallahi. Biliyor muydun bunu?
Biliyordum.
Evet. İyi süper. Sağa geç.
Tamam sen şeyi aldın mı?
Aldım aga hepsini.
Şu Mehmetçiği aldın mı?
Almadım.
Mehmetçiği
Hocam sıkıntı olur mu YouTube'a atsak?
Yok sıkıntı yok. Hiçbir şey olamaz.
<laughs> Siz tanımayan var mı hocam ya?
Tanırlar mı hocam? Yapma da. Tanırlar mı hocam?
Yap.
Bu Cezayir'de Gazi Hasan Paşa.
Aslan yakışmaz kafeste.
Ben Mevlana sanmıştım bunu.
Hocam aslan yakışmaz kafese.
Evet.
Hadi gidelim.
Arkadaşlar arkada hocalar bakın ne yapacağım. Gördünüz mü? Bunu başka kimse yapamaz.
Aga bunu konser.
Aa, İbrahim Tilaver gelecek lan galiba. Ot Festivali.
Lan Ebo.
Lan Ot Festivali. Bakayım.
Bu adamlar kim?
E350. Geçen iki tane. Ben de bayağı utandım. Baksana burada çekiyor önden bizi. Aslında elimde poşet var. Şey. Soğuk sandviç poşeti.
Arkadaşlar bunu her yerde yemeyin. Bursa'daysanız Yunuseli Pastanesi, Yunuseli Unlu Mamulleri.
Bunu da her yerde emin annem yapıyor sadece. Ne seviyorum.
Yeni kanal açacağım.
Yeni kanal ne için?
Berat ve Emirhan.
Vay be.
Böyle gezeceğiz şehir şehir.
Ulan.
İçerik tanıdık geldi ama.
Haksa ya. Kim çekiyor oğlum öyle bir içerik? Çekmiyor kimse. Berat peki. 10.000 dolara hızıma deldirir misin?
Ne dedin?
10.000 dolara hızıma deldirir misin?
Göbeğe mi?
Hızıma burun değil mi?
Burun mu?
Burun boğa piercingi. 10.000 dolar ve bir hafta gezeceksin öyle.
Burunsa gezerim.
Burunda boğa gibi bir hafta gezeceksin 10.000 dolar.
Burunda gezerim ama göbekte gezmem.
Tamam.
Erkekler kendi arasında neler konuşur.
<laughs>
Abi hızma hangisi oluyordu?
Her yer takılıyor. Buruna, kulağa, her yere.
Kolay gelsin.
Lan nasıl? Lan 10.000 dolar alacağım, bir hafta sadece burnunda bir şey takılı kalacak.
Gezerim herhalde.
Gezersin tabii, mal mal konuşma.
Oğlum biz köylüyüz. Yolun ortasından yürürüz. Arabalar geçmesin.
Ne?
Olmaz mı?
Ne?
10.000 dolara bir doblom diyor. Doblo zaten 10.000 dolar.
10 bin dolar kaç para? Lan 10 bin diyorsun. Milyon değil.
Evet.
Hayatta gezmem.
400 bin lira falan.
Ebesin nikahı oğlum.
400 bin lira falan.
Lan bir
Gezmem oğlum.
Oğlum 300-400 bin lira lan.
hafta 400 bin lira para alacaksın.
Ne bileyim.
Oğlum o.
Aga adam.
Seyyar köftecim. Değil lan, kazan köfte miydi?
O da var. <laughs> Balaban, balaban.
Neydi oğlum o? Onun repliği neydi?
Aga seyyar köfteci oğlum o.
Seyyar köftecim tamam.
Kazan köfte neydi?
Hayır oğlum kazan köfte.
Bir tane şey yok mu?
Şey işte. Vadir baba, bidir baba.
Zeytinyağlı yaprak sarmak.
Günlük helvalar.
Çiğ köfte de var.
Kazan köfte Bursa'daki oğlum.
İndekali.
Bu İzmir'deki.
Tamam oğlum her yerde var o. Manisa yaşlar yeni.
Ne oldu ya?
İyidir baba, iyidir baba. Kazan köfte İzmir.
Hadi gelin kazan köfte yiyin. Buz gibi ayranım benim.
<laughs> Utandım, çok utandım. Ey hani nerede midyeciler ya?
Bu abi nerede acaba?
Bizim kayadığımız burası işte.
Hadi bakalım.
Markete gitmemiz lazım.
Balaban neresi?
20 plakası bilirsem ben bunu 100 lira alacağım. Şimdi ben bilirsem ama. Bu nasıl saçma bir iş?
Yok. 20 plakası nerede kimin?
Denizli olması lazım.
Denizli Ceyhan.
Ceyhan il mi mal?
<laughs> Değil mi? Oğlum ABC'de de Ceyhan diyoruz ya.
20 deniz evet.
Çektim, yemem lazım.
Arkadaşlar ben yemek çekmeyi çok sevmem ama ilk defa deneyeceğim.
Sen tat, sonra beğenir miyim, beğenmez miyim?
Sert bu. Aga ısıracaksın mı?
Sen ye, beğenmezsen biz yeriz. Tamam.
Ben başlıyorum.
Başla.
Oy oy, beni ciğerci Mustafa Kemal'a getiren adama kurbanım.
Çok seviyorum şeftali.
Uykum geldi, beni çekmez misin lütfen?
Ben Ice Americano'dan devam ya. Ben şu an kahve içmek istiyorum.
Lan bonjour mu kaldı?
O ne lan?
Puanım
Tek kişi mi lan burası?
evet 4. Kombine 8. Üstündeki olsa 10 verirdim ha.
Her şey kalkmış hemen tek kişi.
Aynı renk ya ikisi. Aga yoruldun mu?
Arkadaşlar ne bu sıcak ya.
Oturduğun yerde
Alnımın terini çek.
Bu kadar kumrucu içinde kumpirci arıyor size.
ama güzel mekan.
Aa ben de gördüm lan. Değişik mekan ha. Abi bana bir tane kumpir ısıtır mısın?
Geldik kumpirciye. Adam daha yeni açmış.
Kumpir yok diyor. Bir saat diyor.
Kumpirci de kumpir olmaz mı?
Mekan da çok güzelmiş.
En güzel.
Mekan çok tatlı lan. Pembeye büründüğüm gibi hissediyorum kendimi. Seviyorum böyle insanları.
Arkadaşlar.
Bak adam ne dedi Berat? Bir saat dedi. Ondan sonra hemen ne dedi? Ha, hemen 3 tane ayarlarım dedi. Ne güzel.
Ada.
Hoşuma gitti yani. Mutlu oldum.
Valla mekanı da beğendik. Güzel gibi duruyor.
Var mı seni çekeyim şu pembe koltukları? Mekanın kendisi çok iyi değil sanki. Ver seni çekeyim ben.
Evet, mekan böyle arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Hoş bir tasarım var. Çiçekli mi çiçekli. Pembiş. Kızların favori mekanı.
Sen müşteri bekliyorsun, onlar müşteri buldu kendine.
Ama baba ne diyorsun?
Adeta aşık oldum oğlum. Bu ne? Atom. Oskur Sami. Oğlum kumpir yemeyen adam adam mıdır la? Evet arkadaşlar, şu an Urla'dayız.
Geldik aga, neredeyiz?
Şöyle şeyi göster, denizi göster. Denizin güzelliğine bakın, ne kadar güzel denizin yanındayız şu anda. Denizi gösteriyorsun böyle tam dal böyle. Bizi gösterme, full denizi al.
Ben üşüdüm ve hastayım.
Ben üşümedim, daha çok iyiyim.
Daha da hasta olmak için uğraşıyoruz.
Midye çağırıyoruz şu anda. Midye yemek istiyorum.
Midye bekliyoruz.
Eyvallah, midye yemem lazım şu anda.
Arkadaşlar bakın burası ne kadar kalabalık böyle. Kaç param var aga?
Kalamıyorum ya. Alan kaçta kalmıştım ya. Lan yine unut.
Neredeyiz?
Şu anda İzmir Konak merkezdeyiz. Şu anda Kafe Frappuccino Americano'ya gidiyoruz.
O ne?
Yeni bir kafe olarak İzmir'in özel bir kafesi yani. Bizim Balaban buldu arkadaki çocuk. Yani güzel bir kafeye benziyor. Antin Kotin ismi olduğu için biz de oraya yönelmeye karar verdik.
Evet.
Gidince de o mekan hakkında yorumlarımızı yapacağız.
Burada da Pablo varmış. Pablo.
Pablo zıplamış ki.
Keşke Pablo'ya gitseydik.
Ya Pablo da vallahi bizi çıkartmazlar.
Pablo.
Emilio Escobar Gaviria.
Bak kapalı. Pablo, Pablo, Pablo.
Gittiğimiz kafe.
Roman olur yazsam
Yazsam seni.
Arkadaşlar gittiğimiz kafe kapalı olduğu için Pablo gidiyoruz.
Zıplamış ki.
Buna mecbur kaldık. Utanmıyorum da artık, hep kamera böyle yukarıda geziniyor. Millet geziyor, geçiyor. Medeniyet şehri.
Böyle bir şey bulduk yolda.
Mahsur ezik.
Orada işte.
Pablo.
Ha.
Arkadaşlar.
Şurası daha güzel sanki.
Pablo'yu şimdi beğenmedik. Çok küçükmüş.
Bahçesi mahçesi var bak.
Pablo yetkilileri. Büyütün mağazanızı. Şimdi Piu kafeye giriyoruz.
Karşıma çıkan videoya bakar mısın?
Aga içeceğin nasıl?
Güzel, beğendim. Şekerli.
Hüdavendigar Kent Parkı.
Çok kalabalık burası ve deniz niye böyle?
Deniz pis gibi. Yani çok dalgalı.
Dalgalı, dalgalı.
Koyu renkli ve rüzgarlı.
Çeşme'deki deniz daha güzel.
Çok daha güzeldi.
Ne yapalım, yürüyelim oturalım mı?
Ya beni de aldı ya, bak video çekiyor çocuk. İstediğimizi yaparız lan, biz hür bir ülkede yaşıyoruz. Görüyor musun nasıl biz hür ülkede yaşıyoruz ama benim
Sırf bu çocuk diye böyle hareketler yapmayın artık.
Ne? Sus lan. Öyle bir şey yok arkadaşlar.